İzlediğimiz şeylerle olan ilişkimiz ikiye ayrılıyor. İlki internet. Orada aktifsin arkadaşım. İstediğimizi kapıyoruz, dislike'lıyoruz. Az ilginçse atlaya atlaya bakıyoruz. Sevdiğimiz hayali karakteri azıcık eleştirdiler mi diye çok mu dellendik? Yorumlarda küfrü bile basabiliyoruz. Bir babun gibi gergin bir memeliyiz. Sonra eski göz ağrımız var. Televizyon. Burası pasif zaman dostum. Kafayı boşaltmaya oturuyorsun o koltuğa. İşinden, trafikten, varsa bir sevgilin, eşin, onun dırdırından bir kaçış yaşamaya çalışıyorsun. Beyin fonksiyonlarını kertenkele seviyesine alıyorsun. İşte o anlar için medya kimi gözümüze sokuyor? Tabii ki Bahar Candan. Türkiye'nin en iyi giyinen kadınını seçmek gibi ulvi bir görevi kendine amaç belleyen yarışma furyası bu tarz benim, işte benim stilim, işte en tarz benim, şeklim taşsa like'ım farzdır, işte bu benim stilim falan filan Acun İmparatorluğu'nun bir kültür ve medeniyet projesi. Uzun süre Ivana Sert'in bacakları ve Nurella'nın yapıp yapacaklarıyla idare etti. Reytingler yerlere serilince ise Freak Show'a bağlamaya karar verdiler. 19 yaşında bir kız ağlıyor. Garip garip sesler çıkarıyor. Dans edip şarkı söylemeye çalışıyor.
Bakma bana öyle bakma.
Ve program nitrosuna basılmış Peugeot 206 gibi uçuşa geçiyor. O kurtarıcı kim mi? Karşınızda Bahar Candan. 17 Şubat 1998 yılında İstanbul'da doğdu. Yine aynı programın ekmeğini bolca yiyen ablasını gözlerimizin arayacağı aklımıza dahi gelmezdi ama genç Bahar bunu da başardı. Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi. Artık bunu bilmeyen var mı? Her fırsatta söylüyor çünkü. Onu ilk kez Ekim 2015 tarihinde ekranlarda gördük. O tarihlerde ablası Nihal Candan işte benim stilim All Star'da yarışıyordu. Bahar ablasının sahnesine konuk oldu. Ve işte karşınızda yeni cicişler. Sonra ablası Dominik'te Survivor için yarışmaya giderken ondaki ışığı görenlerce 2016 sezonunda yarışmaya katıldı. Peki neydi Bahar'ı gündeme getiren özellikleri? Bebeksi bir ses tonuyla konuşması, ağlaması, garip ötesi davranışları, sürekli açık duran ağzı ve lakin tüm bunlara tezat olarak isteyince gayet düzgün konuşup Nurella ve ekibini trolleyebilmesiydi. Aslında ilginç olan şu, bu bize böyle garip gelen şeylerin çok normalmişçesine karşılanması. Tam bir olağanüstü gerçekçilik. Ya kız gerçekten böyle ya da gerçekten böyle olduğuna bizleri inandıracak kadar akıllı. Bahar'ın bir diğer marifeti vücudu sanki iplerle kontrol ediliyormuş gibi yürüyebilmesiydi. O hüner de Kerimcan tarafından taklit ediliverince Bahar o malum çevrelerinde gözdesi oluverdi. Bir şarkı bile yaptı. Yaz meyvesi tadında Dondurma gibisin. Birazcık yesem çok çabuk erir misin? Yapımcılar ekmek paralarının Bahar'da olduğunu fark ettiklerinden beri Bahar'ı diğer yarışmacıların arkasında görünebileceği bir yere oturtuyordu. O da arka planda mimikleriyle, gülmesi ve ağlamasıyla durmadan rol çalmaya devam ediyordu. Fakat belki hepsinden ilginci neydi biliyor musunuz? Oturup bu videoyu hazırlarken YouTube'da, sosyal medyada binlerce Bahar Candan yorumu okurken hatırı sayılır bir kitlenin onu seksi bulduğunu fark ettik. Beachlerde Bahar'ın şarkıları dönmeye başlamadan daha 2017'nin Mayıs'ında patlayan olaylar gösterdi ki sanırız Bahar'ı seksi bulmak bayağı yaygın bir kanıydı. Zira ülkenin en popüler şarkıcılarından birinin uzun soluklu ilişkisini mahvetmek pahasına Bahar'la yakınlaştığı haberleri gündeme düştü. Yukarılardan, en yukarılardan gelen bir karar vardı herhalde ki Bahar reytingini sırtında taşıdığı programdan tam da bu olayın ardından elenip gitti. Herhalde bazı izleyicilerimiz haklı. ViBio gerçekten bozdu. Bahar Candan'ı bile tatlı bulduk. Kız aslında rakiplerine göre nispeten, ki burada nispetenin altını çiziyoruz, fena giyinmiyor. Ablasıyla biz düzgün kızlarız, gece kulübünde bile alkol almıyoruz diye demeç veren Bahar'a bir devlet hastanesinin acil bölümünde 11 saat mesai yapıp hayat kurtaran ve kafasını dağıtmak için alkol alan bir kadın doktor arkadaşımızdan, polis olup canını ortaya koyan ya da 20 yaşında kasiyerlik yapıp kardeşlerine bakan ve canı istediğinde bir tek atan kardeşlerimizden gelsin. Hadi lan oradan. Belki sürekli akademisyen olduklarını tekrarlayıp durduğu ebeveynlerinin ilgisini çekmek için her şeyi deneyen bir genç kız, belki de bir adet imaj maker, medya zekisi ve stilistin 2 sene üzerinde çalışıp ürettikleri bir proje. Ama belki de sadece bu.
İlgi odağı olmak hoşuma gider. Hep öyleydim çünkü.
Bahar, büyüyünce avukat olacağım diyor. O gün geldiğinde Bahar'la muhatap olacak Türk hukuk sistemi emekçilerine şimdiden Allah'tan sabır diliyoruz. İnanmak istediğimiz ve gözlemlerimizle desteklediğimiz kanı şu ki, bu hanım kızımız kendine biçilen ya da kendi biçtiği karakteri oynuyor. Gündemde kalıyor. Böyle sesleri çıkaran, mimikleri yapan bir karakterde Bahar'ın rolü şu. Tümüyle bir sahnedir yaşam. Erkeklerle kadınlarsa hepsi birer oyuncu. Biri çıkar, öteki girer ve her biri kendine düşen sürede pek çok rol oynar.